Çocuğunuzun yanında bu 8 şeyi asla konuşmayın. Maalesef anne babaların çoğu çocuklarının yanında farkında olmadan ya da nasıl olsa çocuktur düşüncesiyle sansürsüz konuşuyor. Ama hata yapıyorlar. Çünkü bu konuşmalarımızın bazısı maalesef çocuğumuzu olumsuz yönde etkileyebilir. Çocuğumuzun yanında neleri konuşurken dikkat etmeliyiz. 1. Çocuğunuzun öğretmeni hakkında olumsuz konuşmayın. Neden? Çocuğunuzun öğretmenine olan sevgisini, saygısını yok edersiniz. Ve şunu da unutmayın. Çocuğunuz sevmediği ve saygı duymadığı bir öğretmenden ne öğrenebilir ki? 2. Çocuğunuzun yanında eşinizle ilgili olumsuz konuşmayın. Onu eleştirmeyin. Neden? Çünkü çocuğun gözünde annesi, babası onun kahramanı, hayranı olduğu insanlar. Böyle yaparak çocuğunuzun gözündeki değerinizi küçültürsünüz. Anne baba olarak saygınlığınızı yitirirsiniz. Bak benden söylemesi. 3. Çocuğunuzun yanında büyük anneleri, büyük babaları hakkında olumsuz konuşmayın. Onların hatalarını, eksiklerini, kusurlarını dile getirmeyin. Senin deden dedikoducu, babaannen çok cimri, anneannen çok kıskanç. Bu gibi etiketlerle onların hata, eksik ve kusurlarını dile getirmeyin. Unutmayın, büyüklerimiz bizim kutsalımızdır. Böyle yaparak çocuklarınızın kökleriyle bütünleşmesini engellemiş olursunuz. Rol model alacakları büyüklerini onların gözünde küçültmüş ve değersizleştirmiş olursunuz. Bak benden söylemesi. 4. Çocuğunuzun yanında yaptığı yanlışlarda onu akrabalarıyla ilişkilendirerek suçlamayın. Örneğin sakarlığı aynı halası, dayısı gibi aynı obur. Bizim ailede bu tip bir insan yok. Bu kesinlikle sizin tarafa çekmiş. Bunları söylemeyin. Akrabalarına karşı ön yargı oluşturursunuz. Aile bağlarına zarar vermiş olursunuz. Doğru mu değil mi? 5. Çocuğunuzun yanında ailenin ekonomik sorunlarını çok fazla konuşmayın. Örneğin param yok alamam, param yok gidemeyiz tarzında ifadeler çocukların duygu düşünce dünyalarını alt üst eder. Yalnız çocuğumuzu ailemizin gelir durumu ile ilgili bilgilendirebiliriz. Tasarruf yapmasını sağlayabiliriz. Parayı dengeli bir şekilde harcaması adına ona rehberlik yapabiliriz. Ama paramız yok, hiçbir şey alamayız, zaten çok zor durumdayız tarzında ifadeler yanlış. Çocuğu kaygıya boğar. Bak benden söylemesi. 6. Çocuğun yanında okuma ve öğrenme aleyhine konuşmayın. Kitap okuyan eğitilmiş insanları küçümsemeyin. Örneğin okusan ne olacak? Okuyanların halini görüyoruz. İş mi var piyasada?
Bu gibi ifadeler tehlikeli. Çocuğu okuldan ve öğrenmeden soğutur. Ayrıca bu tutumunuz onun eğitimli insanları küçümsemesine de neden olur. Ayrıca bu çocuklar ileride insanları değerlendirirken nasıl bakarlar biliyor musunuz? Bankadaki paralarına göre, gayrimenkullerine göre, zenginliklerine göre insanları değerli görmeye başlarlar. 7. Çocuğunuzun yanında başkalarının fiziksel kusurlarını konuşmayın. Kelamet, Kör Yusuf, Topal Mahmut bu gibi ifadeler çocuğun ileride engellilere karşı ön yargılı olmasına neden olur. Ve farkında olmadan bu çocuklar kibirli, sosyal ilişkilerinde seçici, eleştiren bir insan haline gelirler. Hatta biz çocuklarımıza daha ne öğretmeliyiz? Farklılıklara saygılı olmayı, kusurları, eksikleri olan insanları hoş görmeyi, hatta onlara yardımcı olmayı öğretmeliyiz. Doğru mu değil mi? 8. Çocuğunuzun yanında dersleri ondan daha iyi olan bir çocuğu göstererek, bak onun dersleri ne kadar güzel, sen niye onun gibi değilsin demeyin. Böyle yaparsanız ne olur? Çocuğunuz arkadaşından soğur, hatta ona düşman olur. Çocuk onu bir rakip olarak görmeye başlar. Çocuğunuz dersleri kendinden iyi olan herkesi kendine bir rakip gibi görür. Ve ileride rekabetçi bir kişiliğe bürünür. Bak benden söylemesi. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Sizler de farkında olmadan çocukların yanında bunları konuşuyor muydunuz? Hangilerini konuşuyordunuz? Başka neler çocukların yanında konuşulmaz? Dikkat etmek lazım. Sizin de var mı aklınıza gelenler? Bunları da yorumlara yazarsanız memnun olurum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.